Balıkçı gemisi battı mı? Bakayım balıkçı teknene. Ay mavi. Bak şu ileride balıklar var, deniz atları var. Onları mı yakalasan onunla?
Bak
Yengeçler var, yüzüyor havuzda.
bu da diyeceğiz, bu da mavi diyeceğiz. Bu çizgi bu.
O neresi deniz anası ya? Gemi o gemi. Balıkçı gemisi baksana. Yüzüyor bak. Yup, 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 yup. Bak yüzüyor, gördün mü? Balık tutmaya gelmiş.